Bulaşık yıkarken enerji tasarrufu yapmaya ne dersiniz? Uğraşan giller sıcak su kullanırken pratik. Şuradaki yiye Çabuk Henry. Git bir bak, git bir bak, arabaya binmiş mi git bir bak. Sorun yok. Sam, gel hadi. Çabuk Sam, ben çabuk. Hadi. Bu arada askerler arkamızdan gelecek <gülüyor> bence. <laughs> Sam hızlı çık, amına kodum çocuğu. <laughs> hadi kızım, hadi Ali, uç, uç. <laughs> Beni burada bırakın, siz <laughs> gidin. Aa, Ali, hadi. <laughs> lan hadi, hadi, hadi amına, her <laughs> şeyde drama yaratmayın lan. Gizlenize lan. Ben kaldım. Yolu da çekelim. Ben kaldım. Üzgünüm. Gidiyoruz. Ne? Nereye gidiyorsunuz? Lan orospu çocuğu nereye gidiyorsun? Ben burada kaldım. Ya, Aa, ay, gördün mü? Amına koydum Henry'si. Ben Yok, seni sikeceğim. Buradan bir kurtulayım. Kızım beni satmadı da Henry piçini sattı. Ulan en azda 5 beş altı saniye düşünseydin beni satmadı önce. Böyle çabuk satan da ilk defa görüyorum. Orospu çocuğu Henry. Ben hatırlatırım ona. Hadi gir içeri çabuk. Çabuk gir tamam. kızım çabuk. Hadi geliyor kızım. Hadi ben de gireceğim birazdan. Böyle bir şey yok lan. Gördün mü bizi nasıl sattı? Ulan lisede bile insanı böyle satmıyorlar lan. Bir asker vardı. Bir zamanlar çok cesurdu. Ama tek bir kusuru vardı. Aşırı dikkatsizdi ve karısını sürekli düşünüyordu. Gördüm o yüzden ya. öldü. <laughs> e, kes sesini amcık. Fazla ses. <laughs> sağlığa zarardılıdır. Yakalayın. Lan o beni gördüler. Rakasında. Kurşunu bitti. <laughs> Kurşunu bitti ama <anla>. yüreğim <laughs> bitmedi lan. Seni yumruk manyak mı? Lan kapat. <laughs> ay. <laughs> ay. Helal olsun Ali, indir şunu! İndir şunu kızım, hadi! Ulan kör etse bir tane vurmuş <laughs> Vay vay vay! Bu arada arkadaşlar, yetenek puanım bayağı birikti, size göstereyim, bakın. Şuradan yeteneklerimizi falan geliştirebiliyoruz. Ben azami sağlığı bir tık daha arttıracağım. Öğreniyoruz. Heh. Artık eskisinden daha güçlüyüm. Bakın, sağlık barım bir tık daha arttı. Ayı oğan gibi oldum. Gel buradan gideceğiz. Tamam altından. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. <laughs> Harry nerede acaba şu Açı an? Açın şunu çabuk. Ay ya bu tanklar da her yerden geliyor. Çaklar. Kaç kaç kızım kaç. Bizi görmesinler. Ulan <laughs> aaa abi. Kaçmalıyım. İşte, işte, ay şey, ay, şey, ay şey, ne böyle. biçim tarıyor o. Hızlı hızlı hızlı. Parkur yap kızım parkur yap. Hayatın <laughs> ilk parkur. <laughs> hadi saklambaç oynuyoruz. Ya da daha çok kovalamaca gibi. Ne kodum ne oluyor lan? Mızıkçılık yapıyorlar kızım, bir şey yok. Sadece biraz mızıkçılık yapıyorlar. Ama oyun devam ediyor. Kaç yakalarlarsa oyun bitiyor, ömür boyu bitiyor hem Ay, geliyor. Of. Sen kaç kızım? Yolun sonuna mı geldik arkadaşlar? Sen beni tutarsın. Eli. Tutamam kızım. Kaç lan? Eli. Eli, atlama Eli, atlama. Çok tehlikeli ya. Çöprüde atladık arkadaşlar. Uuu, uh, suyun içindeyiz. <laughs> Benim kızım yüzme bilmiyordu, bir dakika. Ya. Lan elli, elli yüzme bilmiyor. Ulan bak ya lan, kızım, kendi sakinleştir, panik yaparsak olursun lan! Lan ben gibiyim! Lan panik yapma! Kızım panik yapma! Oooo! Oh, kafayı da kayaya vurduk. Mahvolduk. olduk. Aman aman aman! Henry! Uyandı! Ne <laughs> Uyanınca da arkadaşlar tekrardan bizi satan adamlarla buluştuk. Ne dedim sana ha? Bir şey yok. Her şey yolunda. <laughs> Ben niye o kadar sen fark etti. Ha? Çok su yutmuştun. Sen kimi satıyorsun lan? <laughs> <laughs> Henry! Durmuyor. Yaklaşma! Hey, hey, hey. Kancı! Kızgın ama bir şey yapmayacak. Emin misin? Yeter! Joel! Bizi orada ölüme terk etti. He? Ha? Başarma şansınız vardı, başardınız. Lan şansımız araya başaramazsaydı Tam tersi olsaydı döner miydiniz? Dönerdik, biz sen gibi dönek değiliz. Seni kurtardım. Ulan sudan gördüm, bir el atayım dedin. Sanki beni nasıl kurtardın? Boğulacaktık. Seni ancak böyle affederim zaten. Pis! Pis! <laughs> Şaka maka orospu çocuğu önce sattı sonra bizi kurtardı arkadaşlar. Şu karşıdaki teknede bir şeyler olabilir. Ne olursa olsun kahpelik olmasın da. Hmm. Henry'e gizlice laf çakıyorum. Gözünüzü dört açın! Aynen dört açmazsak her biri bizi satabilir çünkü. <laughs> bir laf daha çaktım. Ay harbi ne güzelmiş be arkadaşlar bu manzaranın hatırına be. Böyle bir durup Göstereyim size. Ne adamlar ne oyun yapmışlar. Ulan acaba bu grafikleri yapmak ilaçları zor mu ya? Yoksa ben de bir tek başına çalışsam böyle bir şey mümkün mü ya? Aynen. Bak suda yürüyoruz su sesi geliyor. Buna ayarlamak bile nerede baksan bir gigabayt vardı. Şelalenin orada der, delil delilo destane. iki kara oğlan der, delilo delilo destane. Şuradan geçeceğiz kanalizasyondan tamam, kaleye gireceğiz. Birlikte. hadi. hadi bakalım. Lan bu kanalizasyon suyu mu Hadi çocuklar geçin. Ben de sabahtan dört dümle temiz suyu diye evvel yüzüme sürüyorum. Çabuk çocuklar geçin. Hadi bakalım. Bu serik ben geçeceğim çünkü Henry'e güvenmiyorum ya. Bak burada bir şeyler varmış ha. Hatta baya bir şey varmış arkadaşlar. Banttan, tut, ilaca kadar, ilaçtan tut, kiloda kadar bütün ihtiyaçlarımızı bu yerde karşılayabiliriz. Burada bir not var okuyalım. Birkaç ay boş bıraktım ve dünya hemen bokaşarmış. Ne yana dönsen seni öldürmeye kalkan bir hastalıklı ya da sağlıklı ile karşılaşıyorsun falan filan inter milan. Bu kanalizasyon epey güvenli gibi. Bana şans dile diyor, bir sürü lan faresi var diyor. Bunu amına koyayım sen bu notu tuvalette mi yazdın? Hikaye yazmış amına koyayım. Evet, bu konularda bayağı iyisiniz. İyiyiz, iyiyiz biz parkurçuyuz ya. Artık pro olduk oğlum. Oo, baba pro kral yirmi Sen biliyorsun bunu. Bir tane daha silah buldum. Bayağı büyük bir şeymiş ha. Fişekli tabanca. Bakayım hele. Vay amcık. Yine su. Ha! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Vay orospu çocuğu vay. Vay orospu çocuğu vay. Uğraşan giller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler. Pratik giller ise kısa programa geçtiler. Hangi <laughs> be? <laughs> Aynen öyle. Ben onları uyarırım. Yeni tabancayı test etmenin vakti geldi. Kalk. Oo. Gayet de işe yarıyormuş. Burada bir robot varmış. Ölmüş. <laughs> Vay be, bir ara pili vardı. Uwa, uwa, uwa. ses çıkarırdı bu robot. Hatırlıyorum. Benim kızımda da vardı. İlk ölen kızım var ya. Ne günler dedi. Ay elin ne sesin? Geliyorum, geliyorum. Hadi. Korkut de Melli'nin sesi de aynı takır diyenlere benziyor zaten. Neredesiniz kızım? Geliyoruz. Ve sıkıştırmışlar bizimkileri. Geliyoruz, geliyoruz. Tam. Sırtınızı bize alın. Kaçın, kaçın. Ben arkanızdayım. Ben geliyorum. Aynen siz gidin, biz ikimiz burada arkayı kollayalım. Ya da biz de gidelim, biz niye arkayı kolluyor? İşte başlıyoruz. Bu sefer sen güvenebilir miyim adamım? Gelin lan. Gelin lan Henry dostumla hepinizi sikeriz lan. Gelin lan. Bunu da indirdik. Üç kişi gitti bile. Ha, sıradaki. Sıradaki. Gelin. Gelin. Çok zorlu bir savunma yapıyorduk. Henry o gün beni satmamıştı. Hayatımın şokunu yaşıyordum. Mermi verin mermimiz az kaldı. Bütün takırdayanları temizlerim ben. Hepsini temizlerim merak etme. Sırayla. Sırayla. Lan. Ya, ya, ya al sana Kaç kaç kaç. Alını. Ananı... Ya Alın bir şu bir alsaydık, Geliyorum. İçecek deposuyla kurtanalık yemisi. Neredeyiz şu an? Temiz hava. Ben de yoruldum. Bak. Mantar tabancasını baya beğendim arkadaşlar. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Tekrardan açık havaya geldik. O karanlık, pislik, kuytu yerden sonra... ...hem de i̇şte eskiden orada. bir şehirmiş burası galiba. Nerede? Ya güzel de, çok uzaklığa. Oraya gidene galiba misker, sokaklar niye bu kabuş? gerçilerde köpekler var. Yanlarına yaklaşma. Niye? Karantinadakilere benzemezler. Isırırlar. Ya yazdıktırlar be! Doğa, doğa! Takırdayanların arasından kurtulmuş iki köpek. Dişini etkilemeye çalışıyor ve dans ediyor. Bu ne ya? Onu... O bir dondurma arabası. Şaka değil mi? Pis susun Joe? da ben bu köpekleri bir inceleyeyim. Artık çiftleşme aşamasına geçmeleri gerekiyor. Yoksa zamanı geçecek ve dişi yavrulayamayacak. Hayatları buna bağlı. Erkek pis koktuğu için dişisini etkileyemiyor. Belgesel ekibimiz olaya müdahale etmek zorunda kalıyor. Merhaba. Yeni nesil köpekler korkakmış amına. Yeni bir dünya. Atla. <laughs> Ananı sikeyim. oluyor be? Ulan ne zamandır sakin sakin ilerliyorduk, elbette bir şey olacaktı be! Nerede görebildin mi? Görebildim, yukarıda bir yerde. Şimdi beni dinleyin, onu oyalamanızı istiyorum. Değişik değişik hareketler yap. Ben de gizlice yaklaşıp vurmaya çalışacağım. Tamam. Dikkatli ol. Demezsen zaten ben kendi hayatımı riske atacağım. <laughs> Buraya yaklaşacağım, ben bu mahalleyi size bırakır mıyım? orospu çocukları! Haydi beni yakala, helal beni <laughs> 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 Harbi burada eğilmeliyim. Bir daha ateş et, hemen hızlıca ki sana vurayım. Kancık hemen ateş edince... Ah, şurası ne kaparıl diyor lan! Güneşten ötürü vuramıyorum. Ah! Orospu çocuğu ışıkla kendi saklıyor bak. Güvence almış. Bakalım. Oo. <laughs> Ananı sikeyim. Nerede olduğunu biliyorum. Ananı amındayım, nerede olacağım? <laughs> Tutma, evet vuramadı. Şurada eğil bir daha. Bir daha hepe basabilir miyim? Basarım. O araba küsünü kurtaramayacak. Sen uçak gelse bile senin kaçını kurtaramayacaksın. Sen bekle orası koşacak. Koşacağım böyle yanına yaklaşacağım. De gel beni vur hadi. Hadi vur burada. Ay bir tane yedek. Eğileyim. Bu mesafeden vurulur hepsi. Arabanın arkasında. Aynen arabanın arkasındayım doğru bildi. Ama yanımda bir sürü bomba filan var. Asalım arkadaşlar yakalım her bir piçi. Yan amına kodamın çocuğu. Önce buradan sonra da cehennemde yan inşallah. Bak, ananı sikeceğim senin keskin nişancı. Oh. Ulan bu keskin nişancı değil, bu taramalı tüfek gibi vuruyor. Teslim olun lan! Birazdan etrafını sarılacak, amcıkla! Ay! Dökşin! Biri öldü. Gel gel, elimine ya, gel, amına yapmadım. Vereceksin. Vereceğim. Hakimsin ya sen. Avcı tüfeğinde bir mermi var, bu da gitti. E ben seni şu an ne yapayım? Seni tokatla da öldürürüm. Amına koyayım, korku değil hadi. Al sana bomba, orospu çocuğum çivi bombası. Ay. Bak şimdi onun bir parçası bile kaldı. Gel! Oh. <laughs> Korkun ulan korku iyidir. İnsanı hayatta tutar. Geliyorum üst kata geliyorum. Çatıda. Tezavenk bizi vurmasını biliyordu. Neredesin? Ben geldim. Biraz sesimi korkun çapayım mı? Öleceksin. Onu mermiyle öldürmem istemem. <laughs> Amına kodum çocuğu. Bak ölümden kaçamazsın dedim sana. Öleceksin. Hem <laughs> <laughs> de çok pis bir şekilde öldü. Geber. Nasılmış? Tepeden ateş etmek kolay. Ne güzel bir makineymiş bu lan. Ardı ardına. Bu arada arkadan düşmanlar geliyor arkadaşlar. İndireceğim bununla. lan. Ne güzel bir tüfekmiş lan bu. O yüzden o kadar seri ateş edebiliyormuş. Ay! Hızlı bir sürüler. Sürü gibi geliyorlar. Oo Tank! Ulan tankı acaba bununla durdurabilir miyim? Şöyle tam bu delikten amına kodum çocuğu. O ne biçim darlıyor amına kodum çocuğuna bak. Korku denen bir şey de yok lan, Kafa göster be tanktaki. Yanma vakti. A ananı siktim senin. Yanma vakti ya. Şimdi sizi kim kurtaracak? Lan kendi yanıyor. Orus bunun çocukları ile geberirsiniz. Orus bunun çocukları. Bak tanktaki piç yanarak can verdi yanarak. Senin o ananın sütünü sikim ben. Hı? Memesindeki sütü. Sen. Ne oluyor lan? Bu sefer de takırdayanlar mı geldi? Oo dur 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 bizimkileri yiyorlar. Hızlı davranmalıyım. Ya gelin artık ha. Sen iyi misin? Sen ben lan. Evet ben iyiyim. Emin misin? Ben iyiyim. Isırıldın mı sen? Hayır baş edemeyiz. Asla baş edemeyiz, kaçmalıyız. Bütün şehrin zombileri buraya toplandı. Sen iyisin. Evet yaşıyorum. Ya, ya gerizekalı sizi kim korudu? Tabii ben iyiyim. Kaçın, kaçın, kaçın. Hadi. Sanki 12 saattir yemek yemiyorlardı. Bir bilen niye yemiyorlar acaba bu zombiler? Hadi oradan be. Ne oldu? Gerçekten. Ulaşmışız. Arkadaşla emin ederim Çok kuleye ulaşmışız. Doğru. Bakın yemeklerden anladım. <laughs> oldu. Allah seni kahretsin. Ne oldu Durgun'sun? Bizim gruptan hayatta kalan yok sanırım. Bunu ben biliyordum. Ama söylemedim zaten. Özür dilerim. Hepsi öldü ben gördüm. En kötü kısmı da... ...Seme bunu anlatmak. Ben anlatabilirim aslında. Tamam. Bizim çocuklar artık resmen kaynaştı. Ne yapıyorsun? Bugün bulduğumuz yiyeceklere bakıyorum. Peki bu şeftali konserveleri ne olacak? Konserve çorbası olacak. Henry mi gönderdi? Beni kontrol etmen için. Sen kontrol noktası mısın? Keyfi bozuk ailesi ölmüş ya. Çok üzülüyorum ben bu çocuğa. Ya. Her şey yolunda mı? Babasından abisinden daha delikanlı. Evet sorun yok. Sorun var aslında. Nasılsın iyi misin? Espri yapıp da ki. Aa, muhabbete daldık. Az daha unutuyordum. Aynen sağın diş fırçası vermeyi unutmuş. İşte. Ha? <laughs> ha, oyuncakmış arkadaşlar. Eğer haberi şey. olmazsa elinden alamaz. İyi bak ha. <laughs> tamam. benim bitti. Yarın görüşürüz. Korktun mu oyuncağa sarıl delikanlı? Sana yakışan da o. Vay racon. Hıh. biliyordum arkadaşlar. Bizim küçük sen mi sarılmış kimseye de haber vermiyor. Bize de enfeksiyon bulaştıracak piç. Vay be. Süper kokuyor. Bu ne menemen men, men, yaptınız? Sen nerede? Anamın namında. Abi valla sen mi sarılmış ya? Acaba hemen dönüşüyor Abi, dediler arkadaşlar. Umarım ölmemiştir. Bir bakacaklar içeri şimdi. Olur. Ulan acaba sen ölmüş mü bugün? Bakalım. Sam. Sam. Oo. <laughs> Hastalık eğiliyor. Sam. Ay. Ne oluyor? Bak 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 bak. <laughs> sen amına <odaman> koduma çocuğu sen. <laughs> Aptal sen. <laughs> Dönüşüyor ya. Ne alın bırak öldürelim geri zekalı. Sokarım sen kardeşine. Kız <laughs> ölecek. Kız ölecek. Lan kızı kurtar bari. Olamaz. Elif. Elif sen iyi misin? Sırdan öpüç. <laughs> Kuduz köpek İnanamıyorum. gibi. İnanamıyorum. <laughs> sen? Kardeşi dönüşmüş bir bırak ya. Sen? <laughs> Henry. Eli bekle. Henry. <laughs> Henry ne yaptın sen? <laughs> Silahı bana veriyorsun tamam mı? Henry mecburdun buna adamım. Hey, tamam dur hey, sakin ol. Hey, hey, sakin Senin suçun. Lan gerizekalı benim suçu suçum, değil zaten Henry. geberiyordu. Hadi çek... Senin suçun. Aman Henry. o adamın çocuğu duygusal boşluktasın Henry bana vurma. Yapma. Ay. Ay. Henry meren, Henry de bir dünyaya geçti. ''Tüh, herhalde yüksel olur mu lan, aman, aman ''İnsanı satıyordu falan da, arada arkadaşlar işe yarıyordu.'' ''Sonbahara geçmişiz, birkaç ay galiba o kulede kalmışız.'' ''Vay be, her şey bir anda gerçekleşti.'' ''Sonbaharı da ayrı güzelmiş.'' ''Kardeşini görmeye hazır mısın bakalım?'' ''Oo, arkadaşlar kardeşimi göreceğim.'' ''Kaç yıl oldu görmeyeli, 20 yıl önce hani...'' kanla kızımı korumak için kendi feryadından var ya. Vallahi hayatta ben kardeşim. Onu görmeye gideceğiz. Bakın sonbaharı da size göstereyim. Oyunda gelecek bölme bırakalım. Çok heyecanlı olacak dence gelecek bölüm. Çünkü son var. Vallahiisiçi bir final oldu bu bölüme. Henry ve Saman Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5'in 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Burada ne yapıyorum? Hizmetçi gözetliyorum. Beni yakaladınız. Hizmetçi de var ya beni etkilemeye mi çalışıyor anlamadım. Sabahtandır bir oraya eğiliyor bir oraya. Bir yana gidelim Şu derdi neymiş ya? Fantazi müziği de çalıyor bu evde 7 midir? Nasılsınız? he <laughs> he yalandan duvarı silme amına. Orası bir seni. Hadi hadi yola git. Baya bir görev birikmiş arkadaşlar. İlk önce B'ye gidelim bakalım ne var ne yok. Hangi görevleri bize verecekler? Silahım. Silah da yok ya lanet olsun bende. Ha varmış. Of, oh, bunun arabası çok güzel. İn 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 in. Öldü mü lan bu? Trafik kazasında mı öldün? Cihatada ilk defa trafik kazasında öleni görüyorum. Buna mı ne Ameliyattayız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz lan? Oros bıçakları böbreğimi mi çıkarıyorsunuz? He he? Kilotla seni öldürürüm kilotla. Yarrağıma Evet bunu öldürdük. Cemal bunu bebreklerini çal 500 bin dolara çatarız ya. Hmm. Böyle bak bak şimdi enseleyeceğiz. Bak şimdi enseleyeceğiz bak. Ama ne Evet bunu enseledikten sonra devam ediyoruz. Evet herhalde diğer güvenlikleri öldüreceğiz. Buradan kurtulmak için. Kovurlarına kovurlarına gidelim şuradan. Sen doktorsun sana zarar vermem. Tamına koydum, yerde ateş ediyor. Böyle bir şey olur mu ya? Gidelim, gidelim. Burası herhalde arkadaşlar organ mafyacıların yeri. Buradan milletin organlarını çalıp satıyorlar. Yarrağım, siz kimin organlarını çıkarıyorsunuz? Bizim böbreği de götürecekler Şu, Şu silahını ver, şu silahını ver. Aynen şu silahı bir alalım. Orospu çocukları masum insanlardan ne istiyorsunuz? Bin şu asansöre bin. Hmm, neredesiniz? Burada orospu bu çocuk kokusu alıyorum. Soldasın. Ha, ama ne koyum karşımızda ateş ediyor, biz sağa sola sıkıyoruz. Kavral al, al, yoksa öleceğim. Öldü. Oyun da aldık arkadaşlar. Devam ki. Neredesiniz? Ben yıkılmam. Asla yıkılmam. Ölürüm. Ama yıkılmam. Koş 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 koş. Şurada bir şeyler yapmamız lazım lan buna. Pencere diyor. Ya hak. O çöpü oraya koymaları planlı mıydı acaba? Polislerden kurtul. Kurtularız ya, çok su etme. Yok, polislerden... Aa, polisler! Aa! Ya ben buradan dönüş alana kadar bunlar beni öldürür amına koyayım. 3 yıldız. Hayır, hayır, helikopterden tutar, yerden ateş ediyorlar. İleride polis var, onu atlatmam lazım. Çekil lan, taksi. Şuradan bir sağ yapıp <laughs> Arkadaşlar polislerden kurtulmaya çalışacağız. Üstün araba sürme yeteneklerimizle. Bir de birkaç kişi bana yorumlarda hile öğretmişti de unuttum ama no, Bakın Hiç kaza etmeden bu polislerden kurtulma çalın. Hiç kaza etmeden etmeyeceğim gerçekten. Ne var ya? Hayır gitmeyeceğim. Ben de şimdi, şimdi çıktın çıktın. Çünkü ne abi daha? Ya sana ne? Bayağı gitmiyor. Atmayayım.